Ben İstanbul'da oturuyorum. Sizin nasıl derviş, dervişiniz olabilirim diye sormuş efendim.
Biraz önce verdiğim cevap, evet, kardeşimiz için de aynen geçerlidir. Evet, gönlünü bizimle beraber tuttuğunda beraber yürümek istiyoruz, İstiyorum dediğinde, bizi dinleyip anlamaya çalıştığında zaten Allah'ın ayetlerini anlatıyoruz. Allah'ın vahyini anlatıyoruz. Allah'ın isimlerini, El Esmaül Hüsna'sını anlatıyoruz. Evet. Bu Ramazan'da bir de her gün Allah'ın El Ef'alül Hüsna'sı ve aşk diye her her gün saat onda canlı yayın vardır inşallah. Rabbimizin fiillerini öğrenmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu Rabbimizin varlığa, kainata bize nasıl aşkla, muhabbetle, nasıl rahmetiyle, nasıl güzelliğiyle, ikramıyla, affiyle, mağfiretiyle muamele ettiğini anlamaya çalışıyoruz. Rabbimizi tanıdıkça marifet olur, marifetullah olur. Marifetullah aşka dönüşür, muhabbete dönüşür, Allah'a yakınlığa dönüşür, ibadete, ahlaka, amele dönüşür. Evet, beraber yürüyünce, Allah'a yakınlığı kazandıkça gönlümüz Allah'ın aşkıyla, muhabbetiyle dolar. Rabbim Allah'tır deyip Allah'a teslim oluruz. Gerçek manada la ilahe illallah deriz. Subhanallah deriz. Allahu Ekber deriz. Şehadet ederiz. Eşhedü en la ilahe illallah deriz. Resulullah Efendimizin tattığını, yaşadığını tadar, yaşar ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deriz. Evet. Beraber olmak isteyen kardeşlerimiz bizi dinler. Bununla beraber Fatiha'daki Sıratellezîne en'amte aleyhim, beni kendisine nimet verdiğin kullarla beraber eyle diye dua ediyoruz. Her Fatiha okuduğumuzda, her namazın her rekatında onlarla beraber sırat-ı müstakimde evet, yürüyüp gerçek manada İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deme imkanımız olur. Bu Allah'ın emridir. Kulum bunu benden iste, gereğini yap. Önüne koyduğumda, sana gösterdiğimde onlarla beraber ol. Hiç kimse tek başına Allah'a vasıl olamaz. Tek başına kurtuluş mümkün olmayacak kadar zordur. Çünkü Allah'ın emri var. Allah bunu iste dedi. Abd olmak istiyorsan, gerçek manada İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana abd oluyoruz ve yalnız seni istiyoruz diyebilmen için Evet, sırat-ı müstakimde olman gerekir. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber hem de. Yoksa bunu söyleyemezsin. Evet, abd olmak, aşık olmak demektir. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullar, evet, hangi nimettir bu? İman nimeti, aşk nimeti, muhabbet nimeti, Allah'a teslimiyet nimeti, Allah'tan haşyet nimeti, Allah'a karşı edepli olma nimeti, Allah'ın isimlerinin tecelli etmesi nimeti, Allah'ın yakınlığının tadılması nimeti, Allah ile beraber olma nimeti, Allah'ın huzurunda olduğunu unutmama nimeti, ahireti dünyaya tercih etme nimeti, Hazreti insan olma nimeti. Evet. Onlarla beraber olunca onların kazandığı nimeti kazanmış oluruz. Yoksa böyle bir nimeti kazanmak hiç kimse için mümkün olmaz. Evet, bakıyoruz. İlmi vardır, hayatı boyunca ibadeti vardır, ibadet yapmıştır ama biraz böyle <clears throat> dokundun mu, evet, hemen içi dışına çıkar, sanki Allah ile hiçbir bağı yokmuş gibi görünür. Nefsi ortaya çıktı. Nefis tezkiye olmamış. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Kıyamet günü ancak nefsini tezkiye etmiş olarak gelenler kurtuluşa erer. Evet. Nefsini tezkiye edebilmek için nefsini tezkiye etmiş, Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber olma şartı vardır. Allah hiç kimse için adetini değiştirmez buyurdu. Adeti böyledir ve böyle yapar, böyle de emretmiştir zaten. Evet.